Abi kaynak bitti şu an için. Şimdi bu görebiliyor musun bilmiyorum. Bak aradaki boşlukların tamamını doldurdum. Oradan hava alan hepsi bu şekilde. Bütün boşlukları aradan kapattım. Diğer tarafa da bu uygulamayı yapacağım. Şu anda takımları topluyorum. Bu kısımlar bitti. Camları şimdi tekrar takacağım. Ama Zühre Hanım da yardıma geldi. Çay getirdi. Malzemeleri toplamama yardım ediyor. Evet abi.